Kumru'dayız. E, Tekkiraz Caddesi'nde altı yüz elli metre civarında sıcak asfalt döküldü. Çizgi çalışmalarıyla da e, son noktaya gelindi. Kumru'nun diğer e, devlet hastanesi tarafında da yine aynı şekilde sıcak asfalt yapıldı. E, tarım hayvancılıktan yola, e, OSKİ'den sokak aydınlatmalarına varana kadar, OSKİ hizmetlerinden sokak aydınlatmalarına varana kadar e, Kumru'ya e, bugüne kadar seçildiğimiz dönemden bugüne kadar elli milyon lira yapılmış yatırım var. altı buçuk milyon liralık yatırım da devam ediyor. Ee, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Kumrululara e, selam ve sevgilerini getirdik. E, çevre esnafına ve ilçemize hayırlı uğurlu olsun. E, bu hizmetlerin tabi ardı arkası e, gelmeyecek. Devam eden yatırımlarımız da aynı şekilde e, tamamlanmak üzere yoluna devam ediyor.
Şu anda Samur Mahallesi Tekrar Caddesi'ndeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler sayesinde, öncülüğünde, onun liderliğinde belli bir zaman biraz sıkıntı çektik ama elhamdülillah dün itibariyle asfaltımız bitti. Şu anda e, Tekrar Caddemiz güllük gülistanlık oldu. Şu anda Sayın Genel Sekreterimizle beraber geziyoruz Sayın Bey'le. E, herkesin yüzü gülüyor. Herkes işte e, sevinç içinde, işleri e, iyi olduğunu söylüyorlar. Ama e, inşallah bundan sonra da işleri daha iyi olarak e, biz de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, tekrardan teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.